Merhaba değerli takipçilerim. Bugün sizlerle mis kokulu ev yapımı şekerlenmeyen gül reçeli hazırlayacağız. Gül reçeli nasıl yapılır püf noktalarıyla size anlatacağım. Tarife geçmeden önce araştıran bir anne olarak gül reçelinin faydaları hakkında bilgi vermek istiyorum. Gül reçeli güçlü bir antioksidandır ve sağlığınıza tekrar kavuşmanızı sağlar. Günde 1-2 tatlı kaşığı gül reçeli yemek midedeki asidi azaltır. En iyi doğal kan temizleyicidir. Bu özelliği sayesinde sivilceyi önler. Sindirim için iyi bir toniktir. İştahı artırır, kabızlığı tedavi eder. Ağız ülserine şifadır. Sık gül reçeli tüketmek ağız ülserinin tekrarlamasını önler. Gül reçeli ciltte iltihaplı çıban oluşumunu engeller. Hamilelikte gül reçeli tüketmek sinirler yatıştırır ve hamile kadının sağlıklı bir gebelik geçirmesini sağlar. Gül reçelinin en önemli yararı mide ve bağırsaklara iyi gelmesidir. Ayrıca gül reçeli karaciğer rahatsızlıklarına da iyi gelir. Şimdi ise gül reçelimizi yapmaya geçelim. Kokusu bile insana huzur veren gül reçelinin tam hazırlanma zamanıdır. Reçel için kullanacağınız gülleri ister bahçenizden ister pazardan temin edebilirsiniz. Reçel yapımında kullanacağımız güller farklı oluyor. Normal güllerden olmuyor. Her kokulu pembe güllerden reçel yapılmıyor. Mayıs ayında çiçek açmaya başlayan ince yapraklı ve kokulu okka gülü ve şam gülü reçel yapımına uygundur. Gül reçeli yapımında kullanacağınız güllerin ilaçlanmamış ve doğal olmasına özen gösterin. Şimdi ise gül reçeli yapımı için kullanacağımız malzemelere bakalım. 350 gram gül yaprağı, 1 kilogram toz şeker, 1 limonun yarısının kabuğu ve suyu, 1 tatlı kaşığının yarısı kadar limon tuzu ve 5 bardak su. Eğer siz pazardan gül yaprağı aldıysanız temizlediğiniz zaman net çekisi 800 gram kalacak. Bu zaman 3,5 kilogram toz şeker, 8 bardak su kullanabilirsiniz. Malzemelerimizi hazırladıktan sonra gül reçelini yapmaya başlayabiliriz. Aldığınız veya topladığınız gül yapraklarını tek tek ayıklayınız. Kök kısmını aldıktan sonra beyaz kısmını makas yardımı ile kesiyoruz. Güllerimizi temizledikten sonra bol suda 3-4 kez yıkıyoruz ve ardından kefkire koyarak fazla suyunun akması için bekliyoruz.
Güllerden ayıkladığımız kısmı ise çöpe atmıyoruz. Onları da yıkayarak daha sonra kurutarak değerlendiriyoruz. Kışın ise kuruttuğunuz bu hisseden çok güzel faydalı çay yapabilirsiniz. Yıkadığım gül yapraklarımın çekisi 422 gram oldu ancak kapsız 350 gramdır. Ben 350 gram gül yaprakları için 1 kilogram toz şeker kullanacağım. Gül mayası hazırladıktan ve bir gün beklettikten sonra gül reçelimi yapacağım. Bir tencere alıp içerisine bir kat gül yaprakları, bir kat toz şeker serpeceğim. Gül yaprakları bitene kadar her kata toz şeker ve gül yaprakları ekleyeceğim. Gül mayası için toplamda kullanacağım 1 kilogram şekerin 250 gramını gül yaprağına ekleyeceğim. Her kata gül yaprağı ve toz şeker serptikten sonra tenceremin kapağını kapatarak bir gece serin ve kuru yerde bekleteceğim. Ancak bu tencereyi buzdolabında bekletmeyiniz. Hiç kendinizi yormuyorsunuz, ovalamaya gerek yoktur. Sönmesine ise özen göstermiyorsunuz. Artık bir gün bekledikten sonra gül yaprakları kendi suyunu bırakmıştır. Sıra geldi gül reçelimizin şerbetini hazırlamaya. 5 bardak suyun üzerine 750 gram toz şeker ekliyoruz. Bir kenarda yarım limonun suyunu sıkarak kabuğunu şerbetin içerisine atacağız. Limon kabuğunu ekledikten sonra orta ateşte kaynamasını bekleyeceğiz. Şerbet kaynamaya başlayınca limon kabuğunu şerbetin içerisinden alacağız. Ardından gül yapraklarımızı kaynamış olan şerbete ekleyeceğiz. Kaynayan gül yaprakları rengini suya verecek. Bu zaman beyaza dönüşecektir. Bu sizi hiç de korkutmasın. Endişelenmeye gerek yoktur. Gül yapraklarını tekrar tencereden almaya gerek kalmayacak. Şerbete eklediğiniz gül yapraklarından direkt reçel yapacaksınız. Ve böylece 20-25 dakika kaynamaya bırakıyoruz. Kaşık yardımı ile ara sıra kıvamına bakıyoruz. Gördüğünüz gibi akışkan kıvamı vardır ve istediğimiz kıvam değildir. Biraz daha kaynatıyoruz.
Koyu kıvam aldığı zaman sıktığımız yarım limon suyunu ekliyoruz. 3-5 dakika civarında kaynattıktan sonra limon tuzunun üzerine bir yemek kaşığı gül şerbeti döküyoruz. Limon tuzunu bu şerbette karıştırdıktan sonra gül reçeline ekliyoruz. Ardından 2-3 dakika kaynatarak ocaktan alıyoruz. Ocağı kapattıktan sonra soğumasını bekliyoruz. Çünkü o zaman tam kıvamı belli olacak. Artık gül reçelimiz hazırdır. Gördüğünüz gibi koyu kıvamda harika bir gül reçeli oldu. Unutmayın, gül yapraklarını tekrar haşlamaya gerek yoktur. Aynı zamanda gül mayası yapımı için 2-3 gün hiç de beklemenize gerek kalmayacak. Püf noktalarıyla anlattığım gül reçelini sizler de bu tarifle yapsanız harika renkli, mis kokulu, koyu kıvamlı gül reçeli yapmış olursunuz. Ben tatmak için 2 kase ayırdım. Sizler de reçeliniz ılıdığında kavanozlara alarak serin bir yerde muhafaza edebilir, dilediğiniz zaman tüketebilirsiniz. Artık bu tarifimizin de sonuna gelmiş olduk. Yeni ve farklı tariflerimden haberdar olmak istiyorsanız eğer Instagram sayfamı takip edebilir, YouTube kanalıma ise abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.